Saksonya prensinin ölmesi. Evet. Abi ben yani hangi komedi işinde ve öyle ölmesi. Yani ne münasebet. Abi bunu yapmazsın yani. Dönem o. Yani aslında buradan yediğimiz dayağı da anlıyorum. Çünkü çok bağ kurmasını sağladık seyirciye. Evet. Bunu bilerek yaptık. En sevdiğim. Hayır. Yani Tek zaten temiz olan insan oydu. Çok başarılı zaten. Hı -hı, evet. Yani çok başarılı. Evet, bu riske hani etmez. Sen onu biliyorsun. Yani. Bu şeyi yapmayı. En iyi insan oydu. En hak etmeyen insan oydu. Ve onun ölmesi gerekiyordu. Çünkü bu böyle bir dünya. Yani biz babayı da öldürdüğümüzde Hüseyin abi birinci Hı -hı. sezonun birinci bölümünde babam öldü benim kimse babası gitti ya demedi çünkü bir bağ kurmadı insanlar evet. onunla kötü olduğunu düşündüler onu. Kötü ölüyorsa iyi de ölecek yani dünyanın kuralı buysa bu dizinin de kuralı çok enteresan. bu olacak. Gerçekten çok dayak yediniz mi bununla ilgili? Tabi tabi. Anamız kaldı ne avradımız sevindik tabi yani <laughs> insanların karakteri sevmesi Ne mesajlar yani savcılıktan çıkmamam lazım yani. Nutun <laughs> çocuğu ne istedim Filip'ten yazmış koca adam böyle bakkal yanında karısıyla fotoğraflar ne istedin Filip'ten yazıyor bana. <laughs> Lan ne isteyeceğim ben Filip'ten? <laughs> Filip'i yazan biziz zaten. <laughs> Bu bir dizi.